Yani o değil, o değil.
Evet.
Yukarıda kestin ya, yukarıda dalları var.
Çok güzel bir şekilde olan ağacımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi buluyoruz. İdris abi, YouTube videosu hazırlayacağım.
Güzel.
Geçen sene de eğitim verdik abi. Bu sene nasıldı? Bir seneki verim nasıldı abi? Ay ay ay. Geçen sene tabii katliam olmuştu.
Bir kere eğitim e, ve verimlilik olarak bu sene çok iyi yani. Çok daha dolu dolu geçti.
Evet.
Daha az, daha somutlaştı.
Evet.
Daha detaya girdik. E, yaptığı, geçen sene yaptığımız için geçen sene yaptığımızın ne kadar doğru olduğunu
Doğru yolda aldığımızı anladık yani. Veriler gösterdi yani.
Mesela İznik'te abi böyle bir çok kesim yaptık. Bahçemizin problemleri. Yapraklar böyle boş teneke gibiydi. Sürgünlerimiz çok kısaydı. Meyve çok az veriyordu. Şöyle ee, çok az dedim.
üç buçuk tondu.
üç buçuk tondu en iyi verim. Geçtiğimiz sezonda o, o kadar çok kesimden sonra kaç on beş ton aldınız.
on beş ton.
Asıl verimi de bu sene yok yılı denilen yılda bekliyoruz inşallah. Bakalım süreç nasıl olacak? Geçen sene de bahçe sahibi ve ekibine eğitim verdik. Bu yılda da ikincisini yapıyoruz. Hani İznik'te anlatmak istediğimiz şey ağacın çok büyük, yani uzatıyorlar abim, bildiğiniz gibi değil. Bakın şu ağaca en fazla iki iki buçuk metre.
Şu ağaç en az yedi sekiz metreydi bu ağaç.
Dala değil meyveye vermek.
Evet, aynen öyle abi.
Üretime vermek, verime vermek.
Sizi tanıyalım abim. Abimiz de bugün bizim hem takipçimiz hem de e, eğitimimize geldi bugün.
Ben taze çiftçi adayıyım. Ben mesleği itibariyle inşaat mühendisiyim. Ama uzun yıllar siyaset yaptım. Bir dönem Spor Bakanlığı yaptım. Bir dönem, iki dönem Orman Bakanlığı yaptım. Dört dönem milletvekili yaptım. Şimdi hayatımı tabiata adadım.
Evet, farklı bir şey.
Zeytinin sevdalısı oldum. Bir de Eren Hoca'nın müridi oldum. Bizim şeyhimiz, bizim şeyhimiz Eren Hoca, biz de onun müridiyiz.
<laughs> Sağ olun. Sağ olun abi. Nasıl gidiyor? Şaban abi.
Şaban çok ince gidiyorsun Şaban.
Evet, çok da şeye inmeyelim abim. O olduğu gibi bak meyve gözü ya.
Ya ötekiler dal kapmış, çok oyalanıyorum.
<laughs> Bitti mi ustalar?
Evet, bitti.
Evet, size gelin.
Evet. Bir etrafından dönelim bakalım.
Ufak tefek bir şeyler var.
Evet. Geçen sene ne oldu? Şöyle olduğu gibi hep ortalardan çıktı. Şöyle çıkardık. Güneş yanığı vardı. Bol miktarda sürgün elde ettik. Evet. Bu meyve yaptığı zaman zaten hep böyle aşağılara aşağı doğru sarkacak.
Belki yedi sekiz yaşından bir ağaç alacak.
Şöyle. Geçen sene Bursa İznik'te bir eğitim vermiştik ve budama yapmıştık iki gün boyunca.
seksen yaş ve üzeri gemlik ağaçları budamıştık. Ee, tabii biliyorsunuz ki İzmir, İznik bölgesinde çok farklı budamalar var. Daha çok oduna çalışırlar ve ağaçlar çok yüksektir. Burada dokuz yüz ağaca çok farklı bir budama yaptık ve inanın belki de hayatı boyunca seksen yaşındaki ağaçlar ilk defa bu kadar budama almıştır, budama görmüştür. Şimdi size geçen sene o kadar sert budama yapıp bahçede problemleri meyve vermeme, en fazla üç ton meyve almışlar. Meyve vermeme, sürgünleri küçük küçük oluşu, meyvelerin küçük küçük oluşu ve iştahsız oluşundan dolayı bir bahçeyi budamıştım. Ve şimdi ikinci yıl eğitimini veriyorum burada. Bir yılda ne değişti ve geçtiğimiz sezon kaç ton meyve aldık? on beş ton meyve aldık ilk budadığımız yılda. Bu yılda yok yılında yaklaşık bir otuz ton meyve bekliyoruz kıymetli çiftçiler. Buyurun bakalım ağaçlarımız ne hale gelmiş, beraber görelim. Nisan iki bin yirmi beş, Nisan'ın ilk haftasındayız kıymetli çiftçiler. Buyurun beraber bakalım.
Benim
Kursiyer değerlendirmesi.
Ağaçlarımı kendim buluyorum.
bir bahçem var.
üç yıldır.
Kendim buluyorum ağaçlarımı.
Tam yedi tane zeytin ağacım var.
Evet.
E, işte cumartesi pazar başına bir tane de ev yaptım.
YouTube'dan izlediğim videolarla buluyorum. Bugün geldiğimde bugüne kadar öğrendiğim kadar bilmediğim konular olduğunu gördüm.
Mudanya'da denizde görüyor böyle. Akşamından gidiyorum. Pazar sabahı, pazartesi sabahı.
Bir günde mi abi?
Bugün de.
Bir günde ha?
Evet. Bugünkü eğitimde, bugünkü eğitimde
Bir günde he? beş saat içinde öğrendiniz mi? İlaç gübre anlattık mı?
evet.
Onu da anladım. Ne kadar basit bir şeymiş değil mi abi?
Hepsi konusunda bilgim vardı, duyduğum vardı ama bilmediğim bir o kadar daha konu varmış. Yanlış bildiğim konu varmış.
Evet. Şaban abi.
Çay olmuş. Yok, sana bir şey demedik yok.
Ya şu atmosfere bakın ya. Şu atmosfere bakın ya. Tam Karadeniz havası ya. Ah.
Eren Hocam, size bir söz söylemek istiyorum.
Evet. Buyur abi.
Bilgi en çok ne zaman kıymetlidir biliyor musunuz? Paylaşıldığı zaman kıymetlidir. Birine öğrettiğiniz zaman kıymetlidir.
Evet. Bilgi paylaştıkça güzel, evet.
Kıymeti o zaman anlaşılır. Sizin bilginizi biz bugün öğreniyoruz kıymetini. Siz de farkına varıyorsunuz herhalde.
Yani tabii ki abim hani.
Öğrenirsek, biz bir şeyler öğrenirsek sizin bilginizin kıymeti var.
Ama sizler böyle bahçenizde daha mutlu olunca ben daha çok mutlu oluyorum abi.
Bir şeyler öğretebilirseniz sizin bilginin kıymeti var. Bir şeyler öğrenemezsek biz, o zaman sizdeki bilginin de sadece size faydası var.
Sıkı ha. Tamam belki dal var ya daha çok yok.
Aynen öyle abi.
Oraya hiç uğraşma.
Kazandığın malın, paranın zekatı olduğu gibi ilmin de zekatı var.
Ne yapıyorum? Şeyde, İznik'te zeytin dersindeyim.
Yani onu da bildiklerini öğretmekle ödüyorsun o zekatı.
Evet, ben mesela katılıyorum size abi. Atıyorum bir bilgin var ama paran yok. Ee, o zekat sadece maddi olmamalı bence abi. Bak bir iyilik. Bir tane yaşlı amca vardı bizim Bandırma'da bir köyde. Maddi durumu yoktu abi. Ama kalkıp tüm meza her hafta mezarlık temizliyordu. Suluyordu, otları temizliyordu. Ya bu bile bir zekat bence abi.
Yerler var ya.
Bir, birine yardım etmek, elinden tutmak, kaldırmak, etmek sadece maddi olarak bence bakmamalı.
İşin sadak Allah'ın sana verdiği nimetin e, karşılığını vermek zekattır.
Mesela kim idi abi?
Elinde Allah'ın verdiği bir nimettir. Onun da zekatını vermek zorundasın. Öğreterek, anlatarak.
Evet.
Edindiğin bilgiyi kendine saklayınca olmuyor.
Çok güzel meyvelerimiz var. Herhangi bir halka lekemiz yok. Göl kenarı olduğu için buranın da en büyük problemleri halka lekeydi biliyorsunuz. Tamamen kestiğimiz kütler bizlere hem meyve verdi hem de sürgün hem de meyvemiz var bu yıl ve önümüzdeki yılın da yani iki yıl sonrasının meyve gözleri de oluşmuş kıymetli çiftçiler. Görüyorsunuz ağaçlarımızın hali ve dokuz yüz ağaç da hepsi aynı oranda. Bu yılda bahçe sahiplerine eğitimlerini veriyoruz. Değerli çiftçilerim, eski Orman Bakanı ve Spor Bakanı abimiz de burada eğitimde. Ersin abi, canlı yayın açmıştık ya. Sizi bayağı tanıyanlar var. O iki güzel insan Ersin ve Eren Vural Bey bir arada diye abi.
Heh. Desene ikimizin de isminin baş harfi E diye.
Aa, ondan belki. Evet. Budanan ağacımız ve bunu tamamen bahçe sahipleri budadı. Vay be maşallah Şaban abi. Geçen seneden bilebilir miydin hiç böyle budama yapacağını?
Aklımdan geçmezdi.
Vallahi. Evet. Bu şekilde. Bu da geçen seneki YouTube videomuzdaki ağaç. seksen yaş ve üzeri ağacımız kıymetli çiftçiler. Tamamen meyveler aşağıda. Kolay gelsin.
Eyvallah. Erhan Hocam.
Ortayı önce alalım abim, ondan sonra şey yapalım. Evet, aşağıda iki üç tane ağaç vardı, merak etmiştiniz. Hocam o ağaçları gösterin, nasıl bir kesim yaptınız onları görmek istiyoruz diye. Buyurun bakalım. Onları göstereyim size. Burada yaptığımız işlem tamamen ortaları çıkardık. Yani çok yükseğe giden ağaçları çıkarıp bol miktarda sağlıklı bol miktarda sağlıklı sürgünler elde ettik. Bu sağlıklı sürgünlerimizi de meyveye çevirdik. Değerli çiftçilerim. Böyle bir tane de eşek zeytini vardı. Meyve yapmama şikayeti. Bunu budadık ve tohumları görüyor musunuz? Ağaçlarımızın üç yüz altmış derece her yerinden tohumlar. İznik'te bir bahçe Rekor bir sayıdan on beş tondan gene yoğun bir şekilde meyve bekliyoruz kıymetli çiftçiler. Şurada bir ağacın şeklinden dolayı yüz seksen derece kollar vardı, kanatlar vardı. <laughs> Onu budamıştık ve görüyor musunuz ne hale geldi şimdi? Yani abartısız belki yüz kiloya yakın meyvemiz var bu ağaçta değerli çiftçiler. Güneş de yakmadı. Hani yanar demiştiniz. Görüyor musunuz? Keyfine bakın. üç yüz altmış derece her yerinden meyve bekliyorum ben bu ağaçtan. Ortalara bakalım. Hocam güneşten yanmaz mı dediğiniz ağacımız yanmadı aslında. Çok da güzel oldu. Evet. Bu şekilde kıymetli çiftçilerim. Mutlu muyum? Evet mutluyum. Çünkü İznik'te ilk çalışmam. Burada da bir tane meyve vermeyen şöyle bir eşek zeytini vardı. Burada çok sert budama yaptık. Onun da meyvelerini göstereyim sizlere. Evet. Bu şekilde. Ve şurada da bir tane ağacı gençleştirmiştim. Hocam nasıl oldu onu? Kestiniz, teke düşürdünüz, çizikler attınız. Ne oldu diye. Evet. Böyle oldu bu da. Demek ki sert kesim yaparak ağaçları öldürmüyoruz. Tabii düzgün bir kesim yaparak ağaçları öldürmüyormuşuz. Evet, hemen bahçemizin dibindeki bahçeye geldik. Hocam belki herkeste meyve vardır diye bakıyoruz şimdi.
Yok, yok, burada, burada var.
Boylarına bakalım.
Çok az belki bir şey yok. Var mı?
Evet. Onlar çoğu dökülür abi zaten. Yani genel ortalamaya bakmanız lazım.
Etrafını bak yukarı doğru. Peki görüyor musun? Hepsi yukarı vermiş.
Evet. Biz tam tersi ne yapıyorduk abim?
Tam tersi, yanları al, tepedeki ucu bırakmış.
Boyu alıyorduk değil mi? Evet.
İznik usulü yapmış.
Bakıyoruz. Meyvelerimiz var mı yok mu? Evet. Ne oldu? Bizim bahçemizdeki amaç ne dedim biraz önce? Öyle bir budama yapın ki gizli ameliyat gibi, yani sırıtmaması lazım. Olay bu. Hemen dibimizdeki bahçe kıymetli çiftçiler. Hocam belki orada da meyve vardır derseniz. Şimdi bana bunu değerlendirir misiniz? Hocam evet bunda meyve yok garantisi. Bir değerlendirin bakalım bana.
Bunlar sürgün yapmamış.
Evet, yani meyve yok.
Hiçbir şey yok. Boşa geçmiş bir sene.
Aynen öyle. Demek ki var yılı yok yılı var mı? Hemen dibimizdeki bahçemiz yıkılıyor.
Baktığınız zaman odunsu doku görmememiz lazım. İznik'in en büyük problemi bu işte abim. Odunsu doku, bakın bal petekte zeytin etekte olur. Bu şu anda kilitli. Bak sizin her yerde sürgün patlatmıştı, gördünüz mü? Hani burada nerede? Kilitli.
Peki hocam buradan sürgün almak için ne yapmak lazım? Şimdi diyelim öyle bir bahçem var.
Şunu keseceksin bak. Dişleri keseceksin, bu kadar. Ağaç bunu kilitli olarak görüyor. Ağaç onu kilitli olarak görüyor.
Kestiğin zaman bir dakika.
Aynen öyle. Gördünüz mü? Meyve yok.
Şimdi bu arazi bu eğimde bizim köy çoktan vardı. Bu eğimde bizim olsa.
Görüyor musunuz kıymetli çiftçiler?
Adam sert yapmış, görmüyor musun yolları?
Hemen dibimiz bizim. beş metre ilerisi. He?
Sonra dikmiş herhalde ha abi?
Hepsi birbirinden bağımsız, biliyor musunuz abi ağaçlar? Evet, çok güzel İznik manzarası da var tabii.
Evet.
Şu köy ne abim ileride? Çok güzel bir köy. Ne?
Elbeyli. Evet, Elbeyli orası.
Elbeyli köyü.
Boyalıca da şu, şu ilerisi.
Çok güzelmiş abi buralar.
Bir de bunun gibi güzel bir köy var. Müşkül.
Bir de ev varmış burada. Of of of, manzaraya bak. Allah süper. Kıymetli çiftçiler, şu tepenin üstündeydi bizim bahçe. Biliyorsunuz ki ben burayı her sene çekiyorum. Her geldiğimde hemen içerilere doğru iniyorum. Burası da İznik'te bir bahçe. Gemlik bahçesi. Halka lekeyi görüyorsunuz. İçerilere doğru ilerleyelim. Gemlik ağaçları. Görüyor musunuz?
Selvi ağacı mı?
Şuraya bir gelsene, bir büyüklüğünü göstereyim.
Selvi ağacı mı? <laughs> Zeytin ağacı mı hocam?
Ya ilk ağaç ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Aynen.
İkinciler ne biçim? Her geldiğinde burayı çekiyorum ve her sene meyve yok burada. Kıymetli çiftçiler, görüyor musunuz? Bu da sınır ağaçlar. Sınır birazcık daha yeşil çünkü. Şöyle dışı sizi, içi de beni yakıyor değerli çiftçiler. Şurada da bir budama yaptılar. Şurada bir budama yaptılar. Görüyor musunuz? Evet. Çıplakları görüyorsunuz. Yüksekliği görüyorsunuz her şeyden önce. Bakalım bir tohumumuza. Evet. O kadar da ahım şahım bir meyve yok kıymetli çiftçiler. Evet. Maalesef, maalesef, maalesef. Baktığın zaman odunsu doku görmemeniz lazım işte bakın. Tepeden tırnağa küt. Ah ah, budamacı arkadaş biraz önce denk geldik ama beni tanımıyor. Görmüyor ki yani, görmüyor. Nasıl gençler? Şaheser değil mi? Ya.
Evet. Ya oraya nasıl çıkıyorsun ya? Bir şeyin yanına gelsene abi. Şu ağacın dibine bir gelsene abi. Bir yüksekliği göstereyim hemen.
Hangi şu kablo mu?
Aynen kablolu olduğu yer.
Benim hocam kendimi gördüm ya.
Nerede?
Bu bahçede. <laughs> Sizden önce.
Ya şuraya bakar mısın abim ya? Yüksekliğe bakın ya. Bir de yol üstü. İnanın bakın abim şey daha güzel.
Budama.
Budanmamış hali daha güzel bakın. Ya yok yılında neden böyle telef edersiniz ki? Bakın gerçekten şey daha iyi. Budanmamış hali daha güzel. Odun çıkarmak lazım. Odun, odun, odun. Ya.